Günaydın Osman abi. Ne olacak senin bu halin böyle ya?
Sorma Necmi, Allah eksikliklerini göstermesin ama.
Olsun olsun. Ben de istiyorum ama.
Güç bende artık.
Oğlum dur, at o sopayı elinden.
Günaydın.
Günaydın efendim.
De emekli olduktan sonra çiçek taksi ailesine katılan şoför, çiçek taksi şoförleri için artık aileden biri haline
Senin gibi öküz öküz fotoğraflara bakıp geçiyorum. Yani gürültü için söylüyorum ben. Evimiz bu kadar gürültüyü kaldıracak şekilde inşa edilmedi.
Beğenmiyorsan kendi odana git kızım. <laughs> Bana ne?
Engel olamazsın. Boşuna uğraşmayın. Uzatma Bilge.
Ah, İki dirhem hakkıyla kendi kendine kararlar almış küçük hanım. Ulan abiler üniversiteye gönderdiğinde sen kusur mu kaldın? Ha? Bir daha lafını bile etme. Kırk içine otur.
Ay Çatal Bey, sepetim düştü de.
Akıllı ol. Sepetinden başlatma, gir içeri.
Üf, tamam, giriyoruz. Allah kahretsin. Başıma ne işler açtı benim.
Dedik. Demek ki o yüzden uyandıramamışız.
Hadi hadi kalk artık. Biz içeriği toplayana kadar sen de kendini toparla.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi yürü anne.
Ne iş yaparsın kardeş?
Askerim.
Ha, izindesin.
Hı hı.
Günaydın Havva Ana.
Günaydın.
Günaydın. Sen konuşma, serserilere verilecek selamım yok benim.
Serserinin hala sizin evde yaşıyor ablacığım. Yani o zaman Yusuf abiyle ömür boyu küs kalacaksın.
Hmm, çok biliyorsun sen. Şeyi diyecek...
Çok.
Ne karakola gittim ne ifade verdim, ne karakola gittim ifade verdim.
Sen yıkandın mı lan?
Ya usta ya.
yirminci Geleneksel Hamsi Festivali'ne hoş geldiniz. Festivalimizin açılış turu bu sene Dursunoğulları teknesiyle yapılacak.
Fuarının ziyaretçileri
yaklaşıyor, son iki yüz metre orta şeritte, tamam.
Anlaşıldı. Unutmayın, araba zırhlı. Herifi dışarı alın. Dışarı. Gözünüzü dört açın. Gerçek polisler sizi çevirmeden siz çevir...
Bu arabanın.
Bana bak sen benim tenemin tasını attırma. O ağzını bir yırtarım. Tek nefeste üç gün yaşarsın sen. E, niye bu çıktı gidemiyorum. Tamam gideceğiz.
Dua et de geç kalmış olmayalım Cemal. Yoksa Behiye Hanım'dan çekeceğimiz var.
Hoş geldiniz efendim.
Yani kısaca...
Birinde paspas koymuş, kimisinde de hoş geldiniz yazıyor. Ne hoş geldiniz ya? Çay bahçesi mi burası?
İsyancı babacığım bunlar.
Aa işte işlerinden bir iki tanesini apartman girişindeki o kapıcı parasını vermeyenlerin listesi.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Saatler sıklaşmaya başladı. Son günlerde yardımcımız Fatma Hanım'la birlikte her gün valiz hazırlar olduk.
Ne kadar çok bir yerlere gidiyor bu adam hanımım. Sanki genel müdür değil de otobüs şoförü oldu.
Alo. Hacer ablam nasılsın?
Ah, sağ ol Hulusi, bildiğin gibi. E, hayırdır?
Özledim be ablacığım, görüşelim.
E, benim yerim yurdum belli. Sen...
Bak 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 bak. Görüyor musun hanımefendi? Bak bütün gün bunlarla uğraşıyoruz biz ya.
Bir yolunu bulup kan dökmeden çözeceğiz bu işi.
Ağam, babamın dediği gibi ya Narin'in karşılığında Celil'in kızını alacağız ya da Azat'la Narin'in başını.
Kimsenin kılına dokunulmayacak. Ne Narin'in ne...
Merhaba, Hande ben.
Bütün yazı benim çiftliğimde geçirecek. Beste yapacağım, çalışacağım dedi. Gecenin hüznünden sonra yepyeni bir bomba geliyor, şimdiden söyleyeyim. Cemil, nereye?
Buradayım baba.
Yanıma gel.
Pırpır abi.
Ha.
Gürbüz hala burada mı oturuyor?
Tabii mahallenin yarısı onların biliyorsun. Ne oldu kardeş? Niye astın yüzünü?
Sakine, gel sen beni dinle de vazgeç bu sevdadan ha. Senin toprağın bura.
Anam haklı Sakine ana. Bu yaştan sonra ne edeceksin İstanbul'da? Gücün mü var İstanbul'da baş edecek?
Doğru dersiniz de.